Ellen yensurahullahu fid dunya vel ahire. Kim Allah'ın dünya ve ahirette aracısız kendisine yardım etmeyeceğini düşünüyorsa, böyle inanıyorsa, felyemdud bisebebin ile's-semai thummel yakta felyenzur hel yuzhibenne keydehu ma yagiz. Evet. Göğe çıksın. Çıkabiliyorsa çıksın. Yani arşa çıksın. Yani Allah'tan başkasıyla da ilişkisini kessin. O aracı koyduklarıyla ilişkisini kessin. Bir baksın bakalım Allah yardım ediyor mu, etmiyor mu? Yani daha doğrusu aracı koydukları Allah'ın yanında mı değil mi? Aracı koydukları Allah'a ulaşmış mı ulaşmamış mı bir baksın. Yok bunu yapamıyorsa o zaman ille de bir yardımcı diye öfkelenmesine gerek yok. Bu öfke kendisini yer bitirir, imanını yer bitirir. Aslında bu öfkenin ne olduğunu biz bir başka ayetten anlıyoruz. Furkan suresinin yirmi yedinci ayetinde. Şimdi birini aracı koymuş dünyada. Demiş ki bu beni cennete geçirecek. Tamam, bulduk. Yani kıyak cennet. Hani kıyak emeklilik var ya. Kıyak cennet. Nasıl? Efendim, yani bağlan, rahat et. Bağlan, rahat et. Cenneti garantile. Gitmiş ahirete, Allah'ın huzuruna çıkmış. Şimdi cennete geçirecek dediğinin hesabı gelmiş, orada seyrediyor. Allah! Adam cenneti getirecek dediği, efendim hadi bakalım. Git, dön yerine. Sen bu kadar adamı aldattın veya bu kadar adam sana bakarak aldandı, dönüp de o sizin dediğiniz değilim demedin. Allah'tan korkun demedin. Allah'ın kitabına uyun demedin. Benim, bana Allah'ın sıfatlarını yakıştırmayın demedin. Şeytanın askeri olmayın demedin. Beni yoldan çıkarmayın demedin. Beni alet ederek günah işlemeyin demedin. Ben, hadi bakalım, yıkıl karşımdan dedim. Şimdi orada bu adamın, bu adamın ne hale geleceğini ayet resmediyor. Oradan ahiretten bir. يَوْمَ يَعَضُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ يَقُولُ يَا لَيْتَنِ اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَب۪يلًا. Tam göstereyim, böyle yapacak diye. Eli, dişlerini elinin kemiğine geçirecek diyor. Aynen ayette. يَعَضُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ. Yekul diyecek ki ya leyteni ittekaltu ma'ar rasûlü sebîlâ. Ne olaydım, ne olaydım, keşke Resulün izini takip etseydim. Ya, arkasından gelen ayet daha ilginç.
Ya veyleta leyteni lem ettehiz fulanen halila. Keşke olaydım falanca adamın peşini izlemeye. Fulanen aynen filan filancanın peşini izlemeseydim diyecek. Allah aşkına söyler misiniz? Rabbimiz daha ne desin? Daha açık nasıl konuşulur? Bu da yetmezse kim ne yeter?